Üniversitenin size vereceği şey şu: o beş sene sonraya hazırlıklı mısınız ve bir ömür boyu öğrenmeye hazır bir karakterle, bir ruhla hayata devam edebiliyor musunuz? Yeni bir dünya bu. Korkmamak lazım. Korkacağınız tek şey geri kalmak. Şimdi biz interdisipliner çalışan, yani bütün bölümleri birbiriyle birleştirerek çalışan bir üniversiteyiz. Sosyal bilimler alanında var olan birçok bölümü birlikte değerlendiriyoruz. Şimdi psikoloji bölümlerimizin hem İngilizce hem Türkçe bölümü var.
Evet.
E, tabii bizim bu iki bölümde en büyük avantajımız N P Hastanesi. Yani Türkiye'nin ilk psikiyatri hastanesi olduğu için e, çok ciddi bir deneyim, tecrübe, e, psikiyatristler, psikologlar, P D R'ciler hep beraber eğitim veriyoruz. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümlerimiz var. Onlar da İngilizce ve Türkçe olarak iki ayrı bölüm. Ee, uluslararası düzeyde de çok talep gören bölümler iki bölümümüzde. Bayağı ciddi uluslararası öğrencimiz var burada da. Burada sivil toplum kuruluşlarıyla falan da partnerlik ilişkilerimiz var. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile yeni bir e, anlaşma yaptık. Onlarla bir proje yürütüyoruz. Pozitif psikoloji bizim zaten biliyorsun marka değerimiz, yani bütün üniversitede var.
Evet.
Yani dünyaya pozitif bakmak. Biz üniversite olarak bunu misyon edinen kurumlardan bir tanesiyiz. Neşe, canlılık, enerji, dayanışma, bunların hepsi umuda doğru hep yönelme, bunların her biri bizim en pozitif yönlerimiz diye düşünüyorum.
Galiba buraya da yatırım yapmak lazım. Siz yapıyorsunuz.
Evet, evet. Evet, evet. Önce insan tabii.
Yürü şimdi Üsküdar seninle hep ileri.